Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snowball nokta i o oynayacağız. Arkadaşım Buğra ile. Herkesi yani iteklemeye çalışacağız. Ee, birbirimizi bile. Değil mi Buğra?
Hı hı.
Şimdi aa arkadaşlar ben server'ın birincisiymişim altı binde. <laughs> altı binde birinci oluyoruz ya. Şimdi bakın. Arkadaşlar şimdi bir, bir, e, bir oyun başlasın da ne kadar e, adamları iteklediğimi göstereceğim size.
Aynen. Ama hep de beni itekliyorsun dostum.
Bir dakika arkadaşlar. Ha, şöyle e,
Bunu götüreceğim.
heh. Arkadaşlar şunu itekleyelim.
Adamlar bazen vuruyor, oynamıyor.
Arkadaşlar bir şunu itekleyelim. Hadi kız, hadi kız, bir itekleyeceğiz. Aha. Hadi hadi hadi. Aga yanlış yere itekledik. Hep birinci olmaya çalışacağız da. <laughs> Arkadaşlar ölme ya ölme ölmeyiz inşallah yani. Adamlar çok pis dalıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hadi hadi ortayı kapmaya çalışalım arkadaşlar. Ortayı kapalım, ortayı kapalım, ortayı. Ortayı kaparsak düşmeyiz diyeceğim de herkes ortada yani arkadaşlar. Hep bizi iteklerler. Şimdi arkadaşlar hadi ya,
Seni itekleyeceğim, gel buraya.
itekleyemezsin Buğra. Ah arkadaşlar kaç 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 kaç. Heh, şimdi kaçtık. Ar ya düştüm ya. Ya kim beni itekledi ya? Söylesin bana. Abi tam da kazanıyordum ama. Ya. Kız mı itekledi beni acaba ya? Şu kız iteklemiş olabilir arkadaşlar. Şu kız itekledi bence. Şu şu. Ay gösteremiyorum. Heh, şu itekledi. Galiba arkadaşlar.
Daire çok küçüldü. Kare çok küçüldü ve her hiç kimse gitmedi.
Buğra kesin öleceksin. Tahminim ölmen. Yani bu kadarcık küçük bir yerde sen kazanamazsın Buğra.
Sen söyleniyorsun. O kadar söylenmek boşa. Birinci olacağım. Hadi bakayım.
Bir de arkadaşlar neden arkandan e, ma, e, pembe ışın çıkıyor diye söyleyecek olursanız buradaki yumurtaları toplarken arkadaşlar yanlışlıkla buraya yüz doksan dokuz Robux'um gitti arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Çok moralim bozuk arkadaşlar. Bakın alacak mısın diye istek göndermiyor arkadaşlar. Buna geçti mi mesela arkadaşlar şöyle değdi mi hemen istek gönderiyor arkadaşlar.
Yani bu, bu oyunda arkadaşlar e, fareniz veya parmağınız hep cancel'da olsun. Cancel mıydı, cancel miydi <laughs> arkadaşlar. Neyse o düğmede olsun arkadaşlar. Adamın yedi binde win'i varmış arkadaşlar. Şuraya bakın. Neyse hadi hadi bu maçı kazanacağız. Bu maçı kazanırız biz. Hadi.
Demek ki adam çok pro.
Abi ya. Ya <laughs> ya ben de ya ben de söylediğimin tam zıttı oluyor ya. Kazanırım diyorum. En ya ilk düşen ben oluyorum. Ben vallahi bilmiyorum ya. <laughs> Uğur
O zaman yenileyeceğim de.
bilmiyorum. Evet, aslında yenileceğim dersem yenebilirim. Arkadaşlar bir de bu parkuru böyle tamamlayınca bayağı fazla böyle yumurta cennetine gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim, arkamdaki, arkamdaki peti nasıl alacağım diye soranlar için hemen yanıtını vereyim arkadaşlar. Ee, şimdi ilk önce şurada bir dakika öleyim de böyle bir göstereyim arkadaşlar. Aa, ben de kutu açmışım da almam gerekiyormuş. Arkadaşlar gördüğünüz üzere buradaki kutu, ama kutunun gerçek görünüşü böyle değil. Alınca böyle görünüyor. Başka türlü gözüküyor yoksa arkadaşlar. Ee, ben şimdi alayım. Bundan böyle e, petler çıkıyor. Bana hep aynısından çıkıyor ama bir kere domuz çıktı. Yine aynısından çıkacak dedim ve aynısından çıktı arkadaşlar. Hep bu çıkıyor ya. Bendeki uğursuzluk ne arkadaşlar? Şuna bakın. üç tane aynı. Ben bunları ne yapayım? Satın, satayım bence ya. Satayım satayım. Şunu da sat.
Satıyor mu peki?
Evet satılıyor. Sell diyorsun ve sana ee, şey veriyor. Eee neydi? E, yumurta veriliyor. Ben iki tane e, çok değil.
Kaç tane mesela?
Hadi arkadaşlar şuraya çıkmaya çalışalım. Arkadaşlar bu arada buradaki yumurtayı almaya biz bu arkadaşımla arkadaşım buraya çalıştık da alınmıyor arkadaşlar.
Ya! Tüm.
Aa! Aa, topla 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 topla, bunlar patlıyor. Çok güzel, tamam tamam. Ben bunları patlatacağım. Hadi. Bir tane
Neleri patlatacakmışsın sen?
balonlar.
Aslında ben patlatacağım. Oo. Bulut rengarenk oldu.
Helal Buğra. Helal Buğra. Topla. Aa, maç başladı ya. Topla topla yapacaktım.
Ama ama orada nasıl gör, e, şey yaptığımı mı da görüp hayal dedin?
Yok görmedim ama patlattığımda helal dedim. Hadi arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu oyunda sakın şuralarda adamı itekleyeceğim diye de durmayın. Çünkü adamı itekleyecekken arkanızdan bir adam gelip siz adamı itekledikten sonra o da sizi itekliyor yani. Böyle bir döngü oluşuyor arkadaşlar. Sakın ama sakın yani uçta dolaşmayın. Hep ortada.
Yani.
Hadi hadi arkadaşlar.
Boşta dolaşınca adam adam seni görüyor.
Ve hemen itekliyor. Ya bakın arkadaşlar, hem ortadan da çok itekliyorlar yani. Sonunu görme, görmek bile istemezsiniz yani. Bir de arkadaşlar bu alan gittikçe küçülüyor. Öylece biz mücadele etmeye çalışıyoruz. Hadi sen beni mi itekledin? Ha, sen beni mi itekledin? Evet iteklemişsin ama ben seni iteklemez miyim? Hadi hay ya, burada arkadaşlar bu oyunda herhalde ee, şey snowball'larımıza yani kar toplarımıza ayağımız takılıyor ve yavaş yürüyebiliyoruz. Öyle bir bug var galiba. Ama olsun, yine güzel bir oyun. Değil mi arkadaşlar? Hadi arkadaşlar ben topumu büyüteyim, adamlar savaşsın.
Yine patlatacaktım.
Hadi bir şu, tamam tamam hadi ben kazanırım. Ben kazanırım. Ben kazanamam diyeceğim ve arkadaşlar ben kazanıyorum. Arkadaşlar ben kazanıyorum. Hadi. Ah düşmüyor düşmüyor arkadaşlar, düşmüyor. Ben de düşmüyorum. Gerçi. Abi! Arkadaşlar ya. Aga be.
Yaman, nerede yürüdüğüme bir baksana. Oyunun tavanında yürüyor. Bak.
Bakayım, göremiyorum.
Şu an seni
Oha ya sen nasıl çıkıyorsun oraya Buğra?
çıkarım ben.
Nasıl becerdin arkadaşlar? Bakın nasıl becermiş ya.
<laughs> Beceririm ben, beceririm. Yaparım bu işi.
Hadi hadi arkadaşlar.
Buradan da balona atlayacaksın işte. Tekrar yapacağım aynısını.
Hadi.
Sana da öğreteyim mi?
Yok. Gerek yok.
Oradan boyuna zıplarsın bak.
O arkadaşlar gördünüz mü? Adamı buradan buraya zıplattım. Buradan sekip de e, hemen şuraya düştü arkadaşlar. Faremi görmüşsünüzdür. Hadi Buğra düş düş düş. Ah be. Sen beni, ben seni değil sen beni itekledin. Bu arada arkadaşlar e,
Ben topumu büyütüyorum ama ne haber?
ya
Götürecektim seni ya. O büyük topa.
abi iteklemeyin beni ya.
Üf.
Al Buğra düşmüşsün.
Yaman yine tramboydan oraya çıkacağım.
Tamam. Hadi arkadaşlar bu maçı yeneceğiz. Bu maçı yeneceğiz. Bu maçı yeneceğiz arkadaşlar. Hadi.
Tabii.
Hadi arkadaşlar ben şurada dolaşayım. Adamlar savaşsın kendiliğinden. Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Sen boş yerlerde doyaş. Dolaşmayı da bilmezsin ki sen öyle yerlerde.
Abi düşmüyorlar ya.
Sataşmayı bilirsin sana sataşanlardan.
Hayır. Abi sakın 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 yapma. Heh, buna yap. Buna yap.
Hayır, gittim ya, gittim. Oraya çıkacağım ben.
Arkadaşlar ben şu kızı düşüreyim. Bu kız daha pro oynadığı için tamam tamam. Ben noob'la kaldım. Ben noob'u yenerim arkadaşlar. Bu çünkü çok noob. Bakın işte arkadaşlar böyle yeneriz arkadaşlar. Hop bidi hop bidi. Benim
Ya sen bayılsın ya.
bence ballı değil oyunculuk. Hop bidi hop bidi dans ediyorum. Bir de ben de şöyle dans edeyim.
Yetenek ya da şans.
Bum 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 bum.
Başka bir şey değil yani bu.
Evet arkadaşlar monkey.
Yaman balonu patlattım. Balonu patlattım.
Oo. Ya o balonlar ama çok zor patlıyor yani çünkü çıkması zor. Ben de bug oluyor çünkü.
Ben beceririm, ben beceririm.
Sen de becermedin ki.
Nasıl beceriyorum onu da bilmiyorum.
Ya arkadaşlar şu insan görünür.
üç D, üç D zekam var benim.
Ar Aha. Arkadaşlar şu insan görünür.
Üstte, üstte altı yüz I Q, üst, üst beyninde altı yüz, altı yüz I Q, alt beyninde de altı yüz I Q.
Ya düştüm ya. Bu ne? Arkadaşlar bu neymiş?
Vurma sakın ona bana.
Bu ne arkadaşlar?
Ya topum büyümüyor ya. Ya, ya. Demeyeyim sana ne yaptığımı. Yaman tekrar trambolinden zıplayacağım.
Ben zıplayacağım.
Beceririm ama ben.
Herhalde ben zıplama tuşuna basmayacağım. Öyle zıplıyor. Evet. Zıplama tuşuna basmayınca zıplıyor benimkisi. Hadi ama zıplamayı tuşuna basmadan yukarı zıplamaz ki bu. Dur şöyle deneyelim arkadaşlar. Ah be olmadı.
Yaman gel buradan biraz top ya sen. Burası yumurtaya diyarı.
Ha orayı biliyorum. Evet.
Çok kötü bir şey oldu burada bana.
Ah be.
Hı? Ben parkuru yapacağım tekrardan. Ya. Ya şu tipi hiç sevmiyorum ya.
Bakayım.
Yok. O değil Yaman, o değil. Boşuna gitme.
Ya arkadaşlar şu imkansız toplanmıyor. Anca birisinin üstünden zıplamamız gerekiyor. Bakın ama elim değiyor, almıyor. Hadi Buğra gel. Kafandan zıplayayım. Koş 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 koş. Kafandan zıplayacağım. Buğra gel gel gel.
Aldım. Aldım. Aldım abla.
Ya Buğra sen alıyorsun da niye benim almama yardım etmiyorsun? Ben seni düşürmez miyim?
Sen düşürmeden adamlar beni düşürdü. <laughs> Daha, daha onuncu saniyede.
Oh iyi oldu. İyi olmuş sana.
Hadi arkadaşlar şunları düşürelim. Arkadaşlar evet düşürdük arkadaşlar. Evet. Ya düşmeyelim arkadaşlar. Hadi tamam tamam düşmedik düşmedik düşmedik.
Düşüyordun. Yaman ben sana bakamayacağım. Ben yumurta yar diyarı keşfine çıktım.
Tamam. Ya arkadaşlar bu
Ay gittim ya.
ya arkadaşlar bu oyun biraz e, sinir bozucu bir oyun değil mi arkadaşlar?
En kötüsü gitmek bu oyunda. Aşağı uçmak.
Ee, şimdi evet şunu düşürelim tamam. Bu arada arkadaşlar sakın bal, e, balonunuz büyümeden birisi sataşmayın ve balonu büyük olan birisi
Patlatıyordum be. Uf patlattım Yaman.
tamam
Almayın. Bana ne, ben patlattım. Adamlar patlattıklarımı alıyor ya.
e, alabilirler.
Hep ya. Ama onlar benim hakkım yani.
Ama onlara verirsen sevap olur.
Yaman bir tane daha patlattım. Ama bana hiç bırakmıyorlar ki. Bir tane alamıyorum bildiğin ya.
Hadi
Hepsini alıyorlar.
hadi arkadaşlar inşallah ben kazanırım. Hadi hadi adamın topu büyüdü ama
O kadar da değil canım. Yani adam seksen beş kez kazanmış.
ya bunlar niye bana spam ya? Arkadaşlar bunlar hep bana spam ya. E bunlar niye hep bana spam arkadaşlar ya?
Adam seksen beş kez e, e, kazanmış. Ya hiç sevmedim şu an kızın tipinde. Niye zıplamıyor ya?
İşte böyle oluyor.
Bas.
Oo pis zıpladı az önce.
Ben mi?
Ay ben.
Ben de pis zıpladım. Ben çok mu kötü zıpladım zannediyorsun sen?
Kötü deme, kötü diyen yok ki.
Sen şimdi ben seninkine büyük diyorum. Sen benimkine büyük demiyorsun. Ben seninkine dedim mi ayrıca? Yaman topumu bir patlat ya. Kim patlatmak ister topumu? Hep patlattı işte. Top bazen büyümüyor.
Aslında o senin, e, senin kullandığın e, elektronik a, yani tabletinin e, sorunudur. Yoksa bende normal büyütüyor. Buğra ben seni düşürmez miyim şimdi? Gel buraya.
Ay çok düşürü. Ay çok korktum. Ay kaçayım bari korkudan. Kendimi yerlere savurayım. Götüreyim kendimi ben hatta. Yaman dur. Yaman. Ben gittim.
Efendim.
kırk beş saniye. Ben o, ben tekrar oradan zıplamaya çalışacağım.
He. Bu
Beceririm ben bu işi ya.
Bu arada arkadaşlar böyle güzel eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp tamam tamam.
Yaman yine girdim oraya. Yine gittim tepeye.
Bu arada arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapıp like at atmanız atarsanız böyle videoların çok fazlası gelir arkadaşlar. Hadi. Düştü düştü. Hadi ben düşmem. Ben düşmem.
Ya
Hadi.
Yaman gel benim nereye çıktığıma bir baksana. Yaman bir bak nereye çıktım. Yine aynı yerdeyim.
Biliyorum oyunun farkındayım.
Nasıl beceriyorum bunları acaba ben? Şimdi parkura gidiyorsunuz.
Tepeden bakıyorsun.
Aynen ne olmuş gelsen de ya.
Aha.
Ay topu patlattı ya. Beni de patlattıyor.
Evet alalım alalım. Oh yanlışlıkla bu now, e, buy now'a basıyorduk arkadaşlar. iki yüzlerde yüzlerde e, Robux'umuz gidiyordu yine.
Alma ya sen bir şey ya. Sen elini sürme ya. Sen elini sürme sen ya.
Kim?
Götürüyordum seni. Ne haber?
Kim elini sürmesin? Neyse arkadaşlar şimdi hedefimiz Buğra. Hadi düş düş düş. Evet. Kargosu.
Ya ben böyle arkadaş görmedim ya.
Arkadaşlık değil bu, oyunculuk.
Yetenek işte, şans, yetenek, başka bir şey değil. Bir de şey diyorsun.
Kesin o oynayamıyorsun ya. Her şeyi şansa bağlıyorsun.
Kim diyormuş oynayamıyorum? Beş kez kazanmışlığım var.
Ben diyorum. He, beleşe kazandın yalnız.
Daha oyuna dün başlamıştık galiba.
Beleşe
Ne, ne zaman başlamıştık oyuna?
beleşe aldın hepsini. Ben hepsini e, sürükledim. Ben düşünce hepsini sen aldın tabii. Maşallah.
Of. Yaman, yumurta diyarını bitirdim.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim. Yani arkadaşlar pek kazanamadık farkındayım ama arkadaşlar böyle yani daha daha eğlenceli videolar gelmesini istiyorsanız, yani bu pek eğlenceli olmadı bence ama e, arkadaşlar ama kanalıma abone olursanız e, daha güzellerini çekebilirim. Mesela e, arkadaşlar arkadaşlar mesela yorumlara yazıp e, şu oyunu çekebilir misin diye söylerseniz ben oyunu hemen zevkle çekerim arkadaşlar.
Belki ben,
Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Görüşürüz.
ben